Şimdi Beril'le birlikte Daha Dün Annemizin şarkısını söyleyeceğiz. Hadi Beril, hazırsan başlayabilirsin.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okulu oldu, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Çok güzel söyledin Beril. Şimdi gel birlikte söyleyelim. Daha
Dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okulu oldu, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.